Evet, seksen milyon, seksen beş milyon, doksan milyon. Beni izleyip kanalımı takip edin demiyorum. Beğeni tuşuna çökün de demiyorum. Ben hayatımdan kesitler veriyorum. O kesitleri izlerseniz eğer sizlerden bir şeyler beklemiyorum. Birinden bekliyorum ama. Birisinden onu bir tarih gelecek söyleyeceğim. Şimdi ben annesiz, annem devlet hastanesinde ölmüştü benim annem. Ölünce biz dört kardeş ortalıkta kaldık. Ortalıkta kaldık. Bir tanemizi yakın, aynı sokağın içerisindeki akrabalarımızdan bir tanesi evine almış. Tabi onların evinde olduğunu sonraları öğreneceğiz dedik. Evet, aynen öyle olacak. Şimdi biz üç kardeş aynı evi paylaşıyoruz. Babamız akıl hastası. Ama babamızın daha önceki hayatında süper bir yaşamışlığından ötürü onun böyle şizofreni hastası olduğuna inanmıyor insanların bazıları. Ama çoğu insan inanıyor da, çoğu insan inanıyor da bazı insanlar inanmıyor. Onların inanmaması nedeniyle bizler çok büyük zarar gördük. Bu zarar neydi? Bu zarar üç tane çocuk, dört, dördüncüsünü saymıyoruz. Onu, onu şimdilik ölü çocukları doğan akrabalarından birisi himayesi altına almış. Çocukları olmasaydı benim ablamı onlar nüfuslarına, üzerlerine geçireceklerdi belki. Evlatlığa alacaklardı. Ama Allah onlara sonradan çocuk verdi. Üç tane çocukları oldu. Üç tane çocukları olunca işte onlar kendilerini şöyle avuttular. De biz öksüze yardım ettik de Allah da bize üç tane çocuğu yaşamasını sağladı dediler. Doğrudur. Allah isterse her şeyi yapar. Belki siz doğru söylüyorsunuz. Belki değil. Doğru söylüyorsunuz sayın akrabam. Siz benim ablama, benim kimsesiz öksüz ablama annesi ölmüş çocuğa sahip çıkınca Sahip çıktınız ve Allah da sizi ödüllendirdi. Üç tane çocuk nasip etti size. Daha önce çocuklarınız hep ölü doğuyordu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sonsuz rakamlarca Allah razı olsun. Ama sonra bunu da söyleyeceğim ileride. Allah razı olmasın. Neden olmasın? Onu da söyleyeceğim. Şimdi gelelim biz üç kardeşe ve babamıza. Babamız gençliğinde süper bir hayat yaşadığı için onun hastalığına kimse inanmadı. Babam babasını dövmüş. Babam babasından eşini kıskanmış. Yani annemi dedemden kıskanmış. Dedemi dövmüş. O dövme olayından sonra babam Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırılmış. Bir süre yattıktan sonra çıkarılmış. Ondan sonra hiçbir daha akıl hastanesine yatmamış. Akıl hastası babamla, akıl hastası diyorum çünkü onu ben biliyorum. Onunla birlikte yirmi yaşıma kadar ben onunla birlikte yaşadım. Onunla birlikte ben beraber yaşadım. İşte Allah'ın lütfu isterse insanı vezir de yapar, rezil de yapar. Biz üç kardeştik ve başımızda bir tane şizofreni babamız vardı. Ya insanın başka akrabaları olmaz mı? İnsanın, her insanın ikişer tane dedesi oluyor genelde. Genelde olmayanlar var. Genelde iki tane ebeleri oluyor. Babaanne, anneanne. İnsanların çoğunda teyze oluyor. İnsanların çoğunda amca oluyor. İnsanların çoğunda dayı oluyor, dayı. Çoğu insanlarda olan şeyler bende yoktu. Şimdi benim babam var görüntüde, başka hiç kimsem yok. Hiç kimsem. Tabii ilk önceleri vardı. İki tane abim vardı. Çok sevdiğim abilerimdi onlar benim. on üç yaşında bir, on altı yaşında öldü. Onlarla birlikte ben onlarla bir arada olamadım aslında. Neden olamadım? Ben ilk önceleri beni bir akrabam yanlarına aldı. İzmir'e götürdüler beni. Küçücüktüm. Annem öldükten sonra annemi hiç tanıma, tanımadan onları tanıdım. O akrabalarım bana üç beş ay neyse bir sene olmadı yani. üç beş ay bana baktılar. Beni evlerinde misafir ettiler. Bana çok güzel baktılar. O kadar güzel baktılar ki süper İzmir'de. Ama çok yaramazdım. Ağlıyordum hep. Babama gideceğim. Baba! Baba!
<laughs> diye onları rahatsız ediyordum. Durmadan onlara eziyet ediyordum. Yani küçüktüm. Dört yaşında bilemedim. Beş yaşında yokmuşumdur belki. Onlara eziyet ede ede bir gün evlerinin dış kapısından sokağa çıktım. Çıktığımla birlikte bir tane motosiklet bana çarptı. Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldıktan sonra alçıya alındı falan filan. Ben iyi biraz toparlayınca baktılar çok eziyet ediyorum, katlanılacak gibi değilim. Beni köye getirdiler. Getirdiler ama süper beni getirdiler ha. Böyle üzerime böyle güzel kıyafet giydirdiler. Süper. Cillop gibi köye getirdiler. Babama da te- teslim etmediler beni. Sokaktan bir bıraktılar, ben de koştura koştura Viranelik evimize geldim. Aslında cennetten çıkıp cehenneme geldim. Çocuk, çocuk dinletemezsin. Pislik çukurundan çıkıp geldiyse günlük güneşlik cennet gibi bir yere, o cennet o çocuğa batar. Ben iddia ediyorum batar. Yani istemez. İlle o bülbüle sormuşlar vatanım vatanım, vatanı dikenliğin içimiş. İşte öyle o çocuk da bıraktılar çocuğu. İzmir'den gelince ben ilk aklımda kalan çocuk ismi İsmet isminde bir arkadaşın evinin oradan İsmet! İsmet! Diye bağırıyordum. Onun bir de kardeşi vardı Mustafa. İlk onları aradım. Babamı da aramadım. Köyden giderken onlar aklımda kalmış benim demek ki. O komşu çocuklarıyla buluştum. Babam belki akşama kadar yoktu evde. Babamın ömrü dağlarda, ovalarda, tarlalarda, çayırda, bayırda geçti. Onun için benim varlığım onun için hiç önemli değilmiş gibi bir şeydi. Ben İzmir'deki cennet aleminden geldim, köyümdeki cehennem yaşantısı bir aleme. Şimdi abilerimle işte uzun süre görüşemedim, kavuştuk. Ben bu esnada şunu da söylemek istiyorum. Ben İzmir'e götürülmeden önce bizim o akrabalarımız köye gelip tütün ekmişlerdi. Tütün ektikleri aylarda abilerim onlara tütüne yardıma gelmişti. Hatta ovadaydı tütün tarlaları, sivrisineklerinin vızıl vızıl kaynadığı yerlerdeydi. Beni abilerim de götürüyordu yanında. Yani beni O iki tane küçük abim, iki tane küçük abimden büyük olanı çok bana sahip çıkıyordu. Küçük olanı çok fazla sahip çıkamıyordu. O da tabii küçüktü yani. Küçük çocuktu. Çocuk olduğu için bana sahip çıkamıyordu. Büyük olan beni hep kolluyordu. Birine tarlaya işe giderken beni de yanında götürüyordu. Kardeşim orada burada rezil olmasın, düşüp kalkmasın, karnı doysun diye beni de götürüyordu. Aç açık gezmesin diye beni götürüyordu. İşte o akrabalarımızın tütününde çalışırken beni gördüler ve bu çocukların içerisinde üç tane çocuktan beni götürdüler. Götürmeye karar verdiler, götürdüler işte, bir de getirdiler. Şimdi geldik. Şimdi esas, esas bizi götüren kişi benim babamın dayısı. Babamın dayısı ama aralarında bir iki yaş fark var. İkisi o vakitler köyümüzde ilkokul yokmuş, üçüncü sınıfa kadarmış. Öğretmenler bunların okuması için dedelerini, ebelerini, atalarını çağırmışlar. Bu çocuklar zeki, bu çocukları Manisa'da ya da Turgutlu'da dördüncü, beşinci sınıfı hatta ortaokulu bile okusun demişler. Babam dayısıyla birlikte okumuş. Neyse orayı durduralım. Biz şimdi konumuza gelelim. Yani beni bıraktıktan sonra bir süre sonra bize sahip çıkan, bak bizim karnımızı doyuran, bize yumurta kırıp yediren, sofra hazırlayan, banyomuzu yaptıran büyük abimizi götürdüler. İzmir'e götürdüler. İzmir'de yirmi yedi Mayıs akşam ortaokuluna yazdırmışlar. Gündüzde bir muhasebecinin yanında çalışmış. O muhasebecide çalışırken bir yıl yirmi yedi Mayıs akşam ortaokulunu okuduktan sonra ertesi yıl kardeşi olan küçük abimi de o götürdü bir sefer. O götürdü. Tabii bu esnada o bizi götüren dayımıza yük olmayalım diye. Dayımızın maaşı tek maaşla, onun da çoluğu çocuğu var. Dayı bize şöyle bir küçük bir dükkan gibi bir yer tutsan, bir ev tutsan, biz orada kalsak biz de huzurlu olacağız, mutlu olacağız. Sana yük oluyoruz, yük oluruz. Ben, ben şimdi tek değilim, kardeşimi de getirdim. Bize bir oda tutar mısın demiş. O dayı da istemese de onların isteklerini yerine getirmiş. Onlara bir ev tutmuş. Bir ev tutup okula yakın, Yani okuldan akşam dersten çıkınca hemen evlerine girecekler. Dolmuş otobüse falan binmeyecekler. Onun için ev okula yakın bir yeri tutmuşlar. Onlar ikisi İzmir'de okurlarken ben İzmir'de işte onlarla birlikte olabildiğim zaman bu kadar bir zaman. Ama dünyada en vicdan merhamet gördüğüm insan o büyük abimdi. Tamam, muhakkak vicdanlı merhametli insanlarla da karşılaştım. Ama o on altı yaşında ölen abim kadar hiçbir insandan vicdan, merhamet, sevgi, saygı görmedim. Ben köyde kalırken babam ovalarda, tarlalarda, pamuk tarlalarında sulama işleri yapardı. Sulama işleri yapardı, ekin biçerdi. Kosayla ekin biçerdi. Pamuk sulama işleri yaparken ben de onunla birlikte pamuk aralarında, pamuk bölmesinin deniz gibi, göl gibi sularında cambur cumbur onunla birlikte debelleşirdim. O nereye giderse ben de oraya giderdim. Ovada, ovada böyle sivrisineklerin içinde her tarafımız börtlerdi, börtler. Neden börtlerdi? Sivrisinek ısırmasından kıpkırmızı her tarafımız börtlerdi. Sıtma olmamız lazımdı bizim aslında. Sıtma hastalıkları, bilmem ne hastalıkları sivrisinekler getirir diyorlar ya. İşte biz bir şeyler ol, bir şey, bir hastalıklara yakalanmamız lazımdı. Ama ne hikmetse Allah bizi koruyordu. Bizi koruyordu Allah. Babamla ikimiz, ben hiç hatırlamıyorum doktora gittiğimizi, hiç hatırlamıyorum bir ilaç içtiğimizi. Ben sokaklarda kızamık çıkardım. Kızamık, kızamık, böyle o kızamık var ya, her tarafın kıpkırmızı oluyor. Komşu çocukları böyle senden korkuyorlar, bize de bulaştırır diye. İnsanlar benim çocuğumdan uzak dur diye neler yapıyorlardı. Çarşıda kahvehane bülbülü gibi, kahvehane maskotu gibiydim. Kahvehanenin içerisine alınmıyordum artık. Çünkü insanlar korkuyordu. Sanki böyle bulaşı verecek hemen. Doğru, haklılar yani, bulaşı verir. Bulaşırsa bir sürü hastane, postane oraya buraya gidecekler. Biz devam ediyorduk bu şekilde hayata. Devam etmeyebilirdik. Neden devam etmeyebilirdik bilmiyorum ama tabii bunu ben çok sındıraları öğrendim. Çok. Askere gidince ya da köyde, köyde yaşarken dünyadan bir haberim yoktu. Dünyadan bir haberim yoktu.
Olsa da korkuyorduk. Dünyanın şeklinden, şemalinden dünya bize bir şey yapar korkusu vardı. Korkumuzdan hiçbir şey yapamıyor, rezilliği yaşıyorduk, yaşıyorduk. Ya bu kadar insanların içinde, insanların içinde diyorum, biz kardeşleri çocuk esirgeme kurumuna verilmemiz için hiçbir adım atılmadı. Kim atacak bu adım adımı? Babam atamaz. Şizofren umurunda değil. Dünya yansa umurunda değil. Çocuklarına sahip çıkamıyor. E akrabalarımız var. O akrabalarımız da işte o akrabalarımız var ya, babamın şizofreni olmuşluğunu değil de daha önceki yıllarda at üstünde uskar çizme, fotor şapka, top ense tıraş olmuş şekliyle okumuş tahsilli insan olarak görüyorlardı. Benim babam evet şizofreniydi ama gençliği çok güzel geçmiş. Çocukluğunda çok ilgi alaka gösterilmiş. Süleyman, Süleyman el üstünde tutulmuş. Süleyman demişler, başka bir şey dememişler. Ve Süleyman kıskanılmış, kıskanılmış, kıskanılmış. Şimdilik bu kadar anlatayım da sonra devam ederiz belki. Allah nasip ederse tabii.